Kıymetli cemaat, işte hayat bu. Yanlış bir şey yok. Arabamızda da yazıyor. Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun. Yani Allah'ın takdiri böyle. İster genç ol, ister yaşlı ol, ister zengin ol, ister fakir ol. Dünyanın yalan olduğunu biliyoruz ama inanmıyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu ahirette bizleri mesud eylesin. Çünkü ahiret hayatı asıl olan. Ama biz ahireti asıl değil de sanki burası asılmış gibi, ebediymiş gibi davranıyoruz. Cenab-ı Rabbül Alemin bizlere bu ölümden ibret almayı nasip eylesin.
Amin.
Çünkü ölüm ibret içindir. Ders çıkarmak içindir. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazretleri öyle diyor. El mevtü kefâke vaizen ya Ömer. Ey Ömer, ölüm sana nasihat olarak yeter. Bu dünyanın sonu bu. Hepimiz böyle olacağız. Onun için değerli kardeşlerim, yani bu dünyaya aldanmamak lazım. İyi düşünmek lazım. Bu dünyadan ahirete göç edeceğiz. Bütün yaptıklarımızdan sor- sorumluyuz. Soracak Allahu Teala. Evet. Onun için bu akrabamız, bu merhum burada biz de artık son kez buluşuyor, görüşüyor ve bir daha buradan sonra onu bundan sonraki hayata yolcu edeceğiz. Küllü nefsin zâikatül mevt emrini yerine getirdi Cenab-ı Rabbül Alemin diye Allah-u Teala'ya kızmamız normal olmaz. Onun için bu kardeşimize dünya hayatınızdaki haklarınızı helal ederiz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ederiz.
Helal olsun.
Haklarınızı helal ederiz.
Helal olsun.
Bizden yana da Allah-u Teala Celle Celaluhu helalinizi kabul etsin, bizden yana da helal olsun. Bu merhumu dünya hayatınızda nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
İyi biliriz.
Yüce Mevla size sorduğunda iyiliklerde şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik, şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Allahu Teala şahitliğinizi kabul buyursun.
Amin.
Cenab-ı Hak iyilerden halk eylesin.
Amin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve vafikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Rahim, ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve erhamer rahimin.
Amin.
Ya Rabbel alemin ve erhamer rahimin. Bu merhumu buradan kaldırmadan günahlarını affeyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi makamını cennet eyle.
Amin.
Varsa günahlarını sevaba tebdil eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Geride kalanlarına sabrı cemiller ihsan eyle.
Amin.
Bizleri de bu ölümden ibret almayı, kendimize ders çıkarmayı ve ölüme hazırlıklı olmayı nasip eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin bizleri de bu hal ile hallendiğimizdeki buyurun kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı, iman ve Kur'an'la göçmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin imansız gitmekten muhafaza eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbi imanımızı son nefesinde şeytana çaldırmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Bizleri de cennetinle ve cemalinle müşerref eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.